Oradan bakınca bir avuç insan görürsün Celal Ağa. İçimizde bir aşk var bizim. Bir hayalimiz var. Birbirimize olan inancımız var.
Kurtla kuzu yan yana.
Sen bugün o meydanda babanın katilinin elini sıkarak beni mahvettin Sultan. Yıllar önce ona sahip çıkamadım. Ama şimdi çıkacağım.
Ömer Ağa geliyor. Irgat bulmuşlar.
Osman Ağa'nın tebaası bunlar. Raziye kadın hepsini bulmuş getirmiş.
Bizden ne aldıysa bir bir söküp alalım ondan.
Her ne saklıysanız er ya da geç dökülecek meydana.
Babama nasıl silah çekersin sen? Ya senin baban kim Ömer?
Ağaların, beylerin çocukları olursan payına düşen bu olur.
Ömer'in tohumlarının hepsini yakın.
Ama ben sende o kararlılığı görürüm. Sen bunu değiştireceksin.
Berdo dur.
Tekrar her şeyi sen istediğin gibi yapabilirsin.
Ne demek bu?
Düşür nikahı. Sultanla evlen. Benim kabulümdür.
Kara Ağaç Destanı Cuma günü T R T bir'de.